Kunal? Nereye gitmiştin canım?
Hiçbir yere gitmedim. Hiçbir yere de gitmeyeceğim. Artık hep birlikte olacağız. İşte bunun için bir hazırlık yaptım. Hadi gözlerini kapat.
Kapatayım mı? Kunal sen ne? Hey! Ne yapıyorsun sen?
Hmm.
Kunal, hiçbir şey görmüyorum.
Ne güzel. Ben de seni kaçıracaktım.
Kaçıracak mısın?
Bir sorun mu var?
Nereye götürüyorsun beni? Neden mabede geldik?
Karvaçot hediyesi.
Mabette mi?
Bazı hediyeler vardır ki mekanların şahitliğini isterler. Bugün biz kendimizi birbirimize hediye edeceğiz. Ama bunun için evlenmemiz gerek. Lütfen hayır deme. Çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Bir saniye. Hem de henüz doğmamış bir bebeği. Bunun yüzünden Nandini ile biz aramızdaki bağı kopardık. Nasıl bu kadar alçalabiliyorsun aklım almıyor. Bunlar boşanma belgeleri. Hemen, şimdi seninle aramdaki her şey bitmiştir.
Kunal, nereye götürüyorsun beni yine? Gözlerimi açar mısın?
Kunal ne kadar güzel olmuş. Sen bütün bunları benim için...
Bütün bunlar, bunlar daha bir şey değil. Bütün hayatını çiçeklerle süsleyeceğim. Şimdiye kadar yapmadığımı şimdi yapacağım. Sen benim değerli eşim olacaksın.
Teşekkür ederim Kunal.
Teşekkür ederek resmi davranma. Hepsini hak ediyorsun. Hem eğer bir gün bunu unutursam bana hatırlatmalısın.
Hepsi ne kadar güzel Kunal. Hepsi hayal gibi.
Hayal değil bu. Bu gerçek.
ऐ दिल इजाज़त है तुझको, कर ले मोहब्बत ज़रा। क्या सोचता है तू आजकल, मुझको भी दे तू बता। जितनी भी चाहे सपने सजा ले, आँखों से ख्वाबों का है ये सिलसिला, हाँ ये सिलसिला, ये सिलसिला, हाँ ये सिलसिला।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.